Başarı sabahları kazanılır. Günün ilk saatleri zihninizin en güçlü olduğu, enerjinizin en yüksek olduğu zamanlardır. Eğer sabahınızı doğru şekilde yönetirseniz, hayatınızda büyük dönüşümler yaşayabilirsiniz. Bu sizinle başarılı insanların sabah kalktığında yaptığı şeyleri paylaşacağım. Bu alışkanlıkları edinirseniz, hayatınızı bambaşka bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü en önemli sırları sona sakladım. Güne zaferle başlayın. Sabah alarm çaldığında erteleme tuşuna basmayın. O tuşa bastığınız an güne kaybederek başlıyorsunuz. Başarılı insanlar sabahları hemen kalkar ve güne enerjik bir başlangıç yapar. Unutmayın, kazananlar ertelemez. Eğer siz de güne güçlü bir başlangıç yapmak istiyorsanız, hemen uyanın ve güne sahip çıkın. Soğuk duş alın ve vücudunuzu hareket ettirin. Birçok başarılı insan sabahları soğuk duş alır. Neden mi? Çünkü soğuk su beyninizi uyandırır, enerjinizi artırır ve güne daha zinde başlamanızı sağlar. Ayrıca sabahları spor yapan insanlar daha mutlu, daha üretken ve daha başarılı olurlar. Hareket etmek zihninizi ve bedeninizi canlandırır. İster 10 dakika esneme yapın, ister kısa bir yürüyüş. Önemli olan vücudunuzu harekete geçirmek. Kendinize bir amaç belirleyin. Başarılı insanlar günü rastgele yaşamaz. Onların bir planı, bir amacı vardır. Sabah kalktığınızda o gün neyi başarmak istediğinizi yazın. Eğer bir hedefiniz yoksa, rüzgarın savurduğu bir yaprak gibi oradan oraya sürüklenirsiniz. Ama eğer hedefiniz netse, ona ulaşmak için adım atarsınız. Bir deftere ya da telefonunuza günün hedefini yazın. Örneğin, bugün şu projeyi bitireceğim. 30 dakika kitap okuyacağım. Sağlıklı besleneceğim. Bu hedefleri yazmak, beyninizi o hedeflere ulaşmaya programlar. Başarılı insanlar her gün kendilerini geliştirir. Sabahları zihninizi beslemek için harika bir zaman. Kitap okumak, ilham veren bir video izlemek veya sesli kitap dinlemek. Bunlar sizi başarıya bir adım daha yaklaştırır. Enerjiniz yediklerinizden gelir. Sabahları ağır, yağlı yiyecekler tüketmek sizi yavaşlatır. Bunun yerine protein ve vitamin açısından zengin besinler tüketin. Bir yumurta, bir avuç ceviz, bir kase yoğurt veya taze meyve. Son olarak güne pozitif bir zihinle başlayın. Sabahları beyninizin en açık olduğu zaman. O yüzden güne olumlu cümlelerle başlayın. Aynaya bakın ve kendinize şunları söyleyin. Bugün harika bir gün olacak. Ben başarılıyım. Hedeflerime doğru ilerliyorum. Bunu her sabah tekrar ettiğinizde bilinçaltınız sizi başarıya yönlendirecek. Unutmayın, en büyük güç sizin içinizde.
Eğer bu yöntemleri hayatınıza uygularsanız, siz de başarıya bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Yarın sabah bu yöntemlerden en az birini uygulayın ve nasıl hissettiğinizi yorumlara yazın.